Uzun yıllardır, uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Eğer uzun yıllardır beraber çalışıyorsak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir dış politika danışma kurulu olduğunu bilmiyorsa bir arkadaşımız ve o dış politika danışma kurulunda iki genel başkanımızın da yer almasını bilmiyorsa oraya bir soru işareti koymak zorundayım. Soru işareti. Dış politika konusunda hem büyükelçilik yapmış arkadaşımız uzun süre danışmanlığımı yaptı. Evet. Listeye koyduk. Seçilmedi. Örgüt izin vermedi. Örgütün parti meclisine seçmediği emekli bir büyükelçiyi ben nasıl, hangi gerekçeyle MYK'ya taşıyacağım? Değerli arkadaşlarım, eleştiriye açığım. Benim kadar eleştiriye açık olan hiç kimse yoktur. Parti meclisinde beni eleştirene asla ve asla sözünü kesmem ve dinlerim. Olur ya, eleştiriden yararlanacağım bir şey olur mu diye. Ve yine kısaca, keşke burada anlattıklarını uzun süredir beraber çalışıyor, yüzüme karşı söyleseydi. Hangi aşamada? Hala benim Amerika'ya, benim İngiltere'ye niye gittiğimi hala arkadaşım öğrenmemişse, ya çipin yatırımını yapacağız. Türkiye teknoloji getireceğiz. Dünyanın bir numaralı üniversitesine gidiyorum. MIT'ye gidiyorum. Hala ondan haberi olmayan bir kişi varsa ve partide görev yapıyorsa beni dinlemiyor demektir. Benim ne yaptığımı bilmeyen bu ülkenin, bakınız, Osmanlı sanayi devrimini kaçırdığı için battı. Türkiye'nin teknoloji devrimini yakalaması lazım. Dünyanın en önemli hocalarıyla, dünyanın en önemli üniversiteleriyle görüştüm. Benim İngiltere'ye, benim Almanya'ya gittiğimi, Almanya yapay zeka merkezi. 60 yıldır kurulan İngiltere'deki yapay zeka merkezi.
Ben oraları geziyorum. Bu ülkeye devrimi, teknoloji devrimini getirmek için mücadele ediyorum. Ve ben bunu defalarca söylüyorum. Ve hala burada kısır bir politik tartışma konusu oluyorsa o arkadaşlar Türkiye'yi değiştiremezler ve dönüştüremezler. Türkiye akılla, bilgiyle, birikimle büyüyecektir. Bakınız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geliştirdiği bir kavram var. Yüksek yetenek inşası. Yüksek yetenek inşası toplumun en zeki çocuklarını devlet desteğiyle yurt dışına göndermek ve o çocukların tamamını Türkiye'ye getirip Türkiye'ye hizmet eder noktaya taşımaktır. Siz eğer yüksek yetenek inşası kavramını dahi bilmiyorsanız Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanımıyorsunuz demektir. Örgütlere gönderilen para. Ya TÜZÜK'te %40 diyor zaten. Biz de %40'ını gönderiyoruz. Ama örgütlere bina da alıyoruz. %40 onun içinde de var. Peki %40 göndermediysek neden mali rapora hep beraber el kaldırıp evet dediniz? Bu partinin bütün hesapları tüzüğümüzde dahil olmak üzere denetlenir. Bütün hesapları Sayıştay tarafından denetlenir. Anayasa Mahkemesi tarafından denetlenir. Her kuruşun hesabını veririz. Dolayısıyla eleştiriye eyvallah, hiçbir sorunum yok. Ama eleştirinin kendi içinde tutarlı olması lazım. Kendi içinde tutarlı. Kim devredilecek? Bakın, dedim ki ömür boyu benim genel başkanlık yapma gibi bir şeyim yok zaten. Olamaz da. Buna kararı örgüt verir. Ama ben günü gelecek güçlü bir sosyal demokrat arkadaşımıza devredeceğim görevi. Vay efendim, bunlar nerede saklanıyor? Bunlar nerede duruyor? Daha bir ay önce İstanbul'da iki il başkanımız devir teslim töreni yaptı. Nasıl yaptı? İstanbul'da eski il başkanımızla yeni il başkanımız devir teslim töreni yaptılar. Ya arkadaşlar, ben de yeni seçilen bir genel başkana devir teslimi yapmayacak mıyım? Ya bunun odayla ne ilgisi var? Bunun sağla solla ne ilgisi var? Bunun eleştiriyle ne ilgisi var?
Elbette kurultay gelecek. Kurultay bir genel başkan seçecek. Ben de eski genel başkan olarak diyeceğim ki gel devir teslim töreni yapacağız. Örgütleri çağıracağız. Orada uygar bir şekilde tokalaşacağız. Ben ona çiçek vereceğim. O bana çiçek verecek. Ne odası arkadaşlar ya. Ne arka kapı planları. Seçecek olan sizsiniz ya. Genel başkanı seçecek olan ben değilim. Bu partinin örgütleri seçecek. Partinin örgütleri seçecek. Bizler de devir teslim töreni yapacağız. Uygar insanlar gibi. Bakanlar devir teslim töreni yapar. İl başkanları devir teslim töreni yapar. Bunlar uygar bir devletin gerekleridir zaten. Bunu alıp da başka yerlere çekmeye, başka yerlere götürmenin mantığı var mı Allah aşkına? Sanki örgüt hiç yok, ben tek başıma genel başkan seçiyorum ve bu genel başkan nerede? Genel başkanı siz seçeceksiniz. Verilecek olan sizsiniz. Eğer olayları çarpıtarak anlatırsanız doğru değil. Genel başkan olacak kişinin olayları çarpıtmadan sizin önünüze sağduyuyla çıkmalı. Güler yüzle çıkmalı. Sağlıklı eleştiriler yapmalı. Benim istediğim budur. Ben Özgür kardeşimi severim. Uzun süredir beraberiz. Birlikteyiz. Belediye başkanı adayı olacağım dedi. Belediye başkanı adayı oldu. Milletvekili olacağım dedi. Milletvekili adayı oldu. Yeri geldi ön seçim, yeri geldi merkez yoklaması. Beraberdik. O arkadaşlarla beraberdik. Niye olmadı? Bütün o eleştirileri keşke Merkez Yönetim Kurulu'nda, keşke parti meclisinde söyleselerdi. Ben de dinleseydim ve beraber o mücadeleyi yapsaydık. Orada evet diyeceksin, buraya gelince hayır diyeceksin. Olmaz, olmaz. Genel başkanlarda çifte standart olmaz. Genel başkanlarda çifte standart olmaz. Dün neysen bugün de aynısını olacaksın. İşin özü budur. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Sizlere inanıyorum. Akla inanıyorum. Mantığa inanıyorum. Güzelliğe inanıyorum. Hiç endişe etmeyin. Her kuruşun hesabını vermeye hazırız. Her kuruşun hesabını. Ve beraber vereceğiz. Ve birlikte vereceğiz. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar lütfen. Lütfen bakın, kurultayımız devam ediyor. Kurultayımız devam ediyor. Çok bakınız arkadaşlar, seçim kuruluna süreci emanet edeceğiz. Lütfen sükunetle dinleyin. Kurultay delegelerimiz söyleyeceklerimizi rahatlıkla duyabilmeli ve bu tarihi kurultayı hep birlikte suhuletle sonlandırmalıyız. Onun için lütfen sevgili arkadaşlar, değerli arkadaşlar, şurayı bir açalım, şurayı bir açalım. Lütfen kıymetli genel başkanımız, grup başkanımız, genel başkan adaylarımız, sevgili kurultay delegelerimiz, şimdi saat 8'i çeyrek geçiyor, 20.15. Arkadaşlar, arkadaşlar, bakın arkadaşlar, bakın görevimizi yaptırmıyorsunuz. Bak arkadaşlar, arkadaşlar, görevimizi yaptırmıyorsunuz bak. Görevimizi yaptırmıyorsunuz. 20.15, saat 20.15, saat 21'de seçimi başlatmayı hedefliyoruz. 2 saat seçim için yeterli bir süre olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla oy pusulamız az önce çekmiş olduğumuz T harfine göre, Türkiye'nin T'si harfine göre pusulada birinci sırada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, ikinci sırada Sayın Özgür Özel olacak. Burada oy pusulasına karalama, çizgi vesaire değil, kutunun içerisine işaret atılmak suretiyle oy kullanılacak ve kimliğinizle beraber içeri gireceksiniz. Ancak kurultay delegelerimizi buradan saat 9'da içeride oy kullanacakları salona alabilmemiz için kurultay delegelerinin dışındaki bütün konuklarımızın bu sahayı terk etmeleri gerekmektedir. Lütfen sizden istirham ediyorum. Kurultay delegelerimizin dışında bütün arkadaşlarımız ama tribüne ama dışarıya çıkmaları gerekmektedir.
Kifayeti müzakere çok esaslı olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında görülüyor ki Cumhuriyet Halk Partisi zor koşullarda dahi demokrasinin ve Cumhuriyet'in ana beşiğidir. Teşekkür ediyorum her iki genel başkan adayımıza. Sağ olun, var olun. Seçimimiz şimdiden hayırlı olsun.